Dostlar selamünaleyküm. Yeni bir bölüme ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün neredeyim? Bugün Almanya'nın kuzeyindeyim. Yani kuzeyinde derken ortasının biraz üstünde Nordrhein-Westfalen eyaletindeyim. Buraya yolum düştü. LÜDENSCHEID şehrindeyim. Tabii ki buraya gelmişken de burada en azından bir çarşıyı gezip hem kendim gezip hem size de göstermemek olmazdı. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Tam böyle çarşının girişindeyim. Burası böyle bir dört yol. Girişte gördüğünüz gibi yine bir kilise var. Buradan doğru yürümeye başlayacağım. Evet, şimdi şuradan doğru güneşli taraftan doğru yürümeye başlayalım. Sağ tarafta bir Türk fırını var. Temiz Bäckerei diyor. Burada anladığım kadarıyla bayağı da bir Türk nüfusu var. Şurası da bayağı güzel bir cadde. Şu anda tabii kış olduğu için yaprak yok. Burası şöyle bir yeşil olarak düşündüğüm zaman bayağı hoş bir yer. Aley deniyor galiba Almanca. Evet, hastane arabası geliyor. Şöyle şuradan doğru devam edeceğim. Şimdi bir yerde bulabilirsem, buralar hep yabancı. Burası da Türk fırınıymış. Yani hava bayağı soğuk. <laughs> Beremi de getirmedim. Güneşe ustum. Yani güneşe aldandım. Ama ve lakin gerçekten soğuk. Şu anda Y 0 derece, Y 1 derece. Bakayım şu Kik. Burada normalde ekonomik ürünler oluyor. Buraya bir gireyim de buradan bir bere bir alayım. Neyse, burada bere kalmamış. Şu anda sezon bitti demek ki Almanya'da. Yani inşallah yürürken biraz daha böyle bir ısınırım. Hava da ısınır. Yürümeye devam. Bu caddede daha fazla Arap marketleri, Arap lokantaları var. Burası da zamanında Türkmüş. Güneş Import ama boş.
Burası böyle bir cadde arkadaşlar. Aha, burada bir de Teddy var. Burası da ekonomik. Burası Kik'ten de ekonomik. Yani şöyle burada gördüğünüz mesela 1 euro yazıyor her şey. 1 euroymuş. Bakalım burada bulabileceğim mi? Burada da inşallah vardır. Neyse, burada Teddy'de de yok. Anlaşılan üşüyeceğiz. Rüzgar olmadığı sürece gerçi o kadar soğuk yok ama soğuk bayağı. Rüzgar bayağı soğuk esiyor. Havayı da bayağı soğutuyor. Yani hissettiğiniz soğuk daha fazla oluyor. Neyse, yürümeye devam edeyim. Karşıdaki abimiz iyi paketlenmiş. Baksanıza, yani öyle soğuk hava. Evet, şimdi bu caddeden çıktım. Hakiki kapalı yola doğru yürümeye devam ediyorum.
Da karşıda
İstanbul Haarstudio diyor, yani berber. Onun yanında Big Döner var. Büyük döner. Gerçi bu ille Türk olması şart değil. Yabancılar da döner yapıyor ama. Sol taraf Netto Market. Şimdi şöyle yürürken LÜDENSCHEID hakkında kısa bir bilgi vereyim. Yani benim de bildiğim kadarıyla Lüdenscheid'ın 71 bin nüfusu varmış arkadaşlar. Nordrhein-Westfalen eyaletinde kalıyor. Burası da yine Türkiye'ne benziyor. Ay Yıldız yazıyor. Dediğim gibi Nordrhein-Westfalen eyaletinde kalıyormuş. Burada yine bir Türk lokantası var. Restaurant Larende. Bayağı da bir Türk yerleri var. Şurası da City Export diyor. Büyük ihtimalle Türk veya Arap'tır. Yani yine konuya dönecek olursam Lüdenscheid'ın 71 bin nüfusu var. Nordrhein-Westfalen eyaletinde kalıyor. Burası Ruhrgebiet'te. Tam olarak bilmiyorum. Yani buraya Dortmund, Bochum, Ruhrgebiet denen bölge yakın. Burası da Ruhrgebiet olarak mı geçiyor bölge olarak? Onu tam olarak bilmiyorum ama yani Ruhrgebiet de zaten arkadaşlar. Solda bir dürümcü babamız var. Sağda yine bir fırın var ve pideci var. Mevlana diyor. Yani Ruhrgebiet de eski bir kömür bölgesi. Her yer zamanda, yani bundan belki 30 seneye kadar kömür ocağıydı. Zamanla kömür ocaklarını kapattılar, işçilerini emekli ettiler. Burada da bir fırın varmış, bu kapatmış. Yani emekli ettiler. Çokça da Türk çalışıyordu orada. Yani genellikle böyle Karadenizli çoktu. Ocakta çalışmaya alışıklar. <laughs> Ondan dolayı galiba. Türk çok da orada. Yine de Türk çok.
Yani yanlış da hatırlamıyorsam Nordrhein-Westfalen Almanya'nın en çok Türk yaşadığı eyalet. Hakiki kapalı yola şimdi geldik arkadaşlar. Buraya araba girmesi yasak. Şu anda bulunduğum yerde böyle bir yer. Yani öğlen vakti olduğu halde bile bayağı kalabalık. Şimdi biraz da kapalı yolu gezelim. Bakalım LÜDENSCHEID yürüyüş yolu, kapalı yolu, artık ne dersek bilmiyorum da Almanca Fußgängerzone ne var? Şöyle bir çarşıyı beraber gezelim. Sağ tarafta manikür, pedikür yaptırabiliyorsunuz. Royal Nails diye bir yermiş. Önümüzde büyük bir meydan var. Büyük ihtimalle Marktplatz, yani pazar yeri burasıdır. Böyle tam şehrin merkezinde oluyor normal. Yani aslında burada sağlı sollu kafeler var ama dondurmacılar, kafeler. Yani hava bayağı bir soğuk olduğu için dışarıda hiçbir sandalye yok. Herkes içeride. Evet arkadaşlar, burası da böyle bir meydan. Bayağı büyük bir meydan aslında. Şöyle şurayı da size göstereyim. Şurada bir dayımız var önünde köpekle. Acaba neni sembolize ediyor ki? Yani bir levha bir şey de yok ama <laughs> önünde küçük Dackel'e benziyor galiba. Puroyu da eline almış. Şapkası da üstünde. Burası da yine devasa bir alışveriş merkezi. Burası da yine Kik. Artık girmem gerekmiyor. Yani burada da bayağı ekonomik şeyler bulabiliyorsunuz. Mesela 1 Euro'dan başlıyor burada. Mesela bir fiyat size bir söyleyeyim. Battaniyeler ne kadarmış? 8.99'muş mesela bu battaniyeler.
Burası da bir Euro Shop. Yani Türkiye'de milyon dükkanları olurdu ya. Bunlar da onlardan. Normalde bunlar yeni başladığında her şey 1 euroydu. Sonradan enflasyon buraları da vurdu. Şu anda her şey 1,5 euro olmuş. Mesela ne kadar bu? Buna fiyat yazmıyor. Bunlar 1,10 euroymuş. Bardaklar da 1,10 euro. Böyle plastik bardak. Yani 1 euroya bir şey kalmamış. Yani dostlar, şu kilise o kadar eski ki gerçekten bazıları ben şaşıyorum. Tabii ki tarihte tadilattan geçiyor bunlar ama şurada okudum şimdi. 1072'de ilk kere bir resmi belgede bu kilisenin adı geçmiş. Kilisenin çanını indirmişler. Tamirat var içeride galiba. Artık değiştiriyorlar mı, ne yapıyorlar? Şu anda buraya koymuşlar. Bu gördüğünüz cam bina Lüdenscheid'ın müzesi. Burası bir tarih müzesiymiş. Yani içeride ben görebiliyorum ama mesela şurada eski bir tren var. Yani Lüdenscheid'ın tarihinden burada nesneler görebilecektik. Ama ve lakin bugün burası kapalı. Perşembe ve pazar günü arası açıkmış. Deminki kiliseye giremedim. Belki buna kısa bir göz atabiliriz. Normalde açık oluyor kiliseler ama 8-18 arası diyor. Ama burası da kilitli. Burası da hoşuma gitti. Size göstereyim dedim. Burası bir yeraltı geçidi. Böyle buralara güzel süsler yapmışlar.
Şimdi hava biraz ısındı. Belki 3-4 dereceye çıktı. İnsanlar da daha fazla piyasaya çıkmaya başladı. Güneşlenmeye <laughs> başladı. Aslında öyle de fazla bir hani sıcak yok, soğuk bir rüzgar esiyor ama gördüğünüz gibi ilk güneşte herkes böyle bir güneşe aşık kalmış oluyor. Yani güneş gerçekten güzel. Tam böyle meydanda Lüdenscheid'in belediye binası bulunuyor. Bu beyaz gördüğünüz bina Lüdenscheid'in belediye binası. Altında kafeler var, dondurmacılar var. Yani böyle burası hava sıcak olsa büyük ihtimalle daha canlı, daha cıvıl cıvıl. Dışarıda insanları otururken görebilirdik. Burası Lüdenscheid'in en büyük alışveriş merkezi. AVM yani Türkiye'den bildiğiniz gibi Sterncenter. Şu ön kapıdan içeri almadılar. Çekim <laughs> yasak dediler. Şimdi buradan bir yan girişten bir deneyeceğim bakalım. İçeride en azından biraz şöyle bir turlayayım çıkayım diye düşündüm. Ulan beni mi gözetliyorsunuz? Hayret bir şey ya. <laughs> Vallahi bak. Tam şeye girdim, Müller'e girdim. Keine Aufnahme, keine Aufnahme. Şimdi burada da şöyle bir kaçak kamerayı hafiften şöyle bir saklayıp da en azından buranın da bir atmosferini şöyle size göstereyim dedim. Kamera saklı şu anda. Yine gören görür tabii de <laughs> ne kadar saklayabilirsem saklamaya çalıştım. Böyle sağ tarafta yine aynı her AVM'de olduğu gibi yeme içme yerleri var. Pizzacı. Burası iki kata benziyor. Bir katta yukarıda var.
Der hat aber da Abschluss da.
Nordsee balık ürünleri satan bir fast food lokantası. Bu da Türkiye usulü parfümcüye benziyor. Neyse şuradan yine yakalanmadan, kovulmadan ne çıkayım. H&M bu Türkiye'de de var. Yine bir yan kapıdan çıkayım dışarı. Evet dostlar, çarşı yürüyüşümüzü buradan başladım. Buradan da bitiriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakırsınız inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.